Önemli bir konu. Bilindiği gibi tümörler, primer tümörlerin karaciğere metastaz yapması durumunda metastatik ortamdaki davranışları değişebiliyor. Bunu biz nereden biliyoruz? Kendi yaptığımız çalışmalardan da örnek verebilirim. Rektum ya da kolon tümörleri karaciğere metastaz yaptıkları zaman oradaki biyolojik davranışlarında etkili olan moleküler faktörler farklı. Moleküler yolaklardaki etkili faktörler farklı. Ondan söyleyebiliyorum. Tabii ki bu meyanda değerlendirdiğimizde 15 sene önce çıkan metastaz first tekniği, yani senkron metastazlarda karaciğer metastazı önce çıkaralım algoritması ya da stratejisi anlam kazanıyor. Bugün bütün karaciğer metastazlarına yönelik tedavi şekilleri değerlendirilecek bu sempozyumda. İlk konuşmacıyı müsaadenizle davet etmek istiyorum. Sayın Ali Murat Tatlı, kolorektal kanser karaciğer metastazlarında optimal neoadjuvan tedaviden bahsedecek. Buyurun efendim.
Merhabalar. Gerçekten de multidisipliner yaklaşımın hayatımızda en çok olduğu tümör grubu ve metastazı olan grup ve metastazı olduğu zaman da hala küratif tedavi çok uğraştığımız bir tümör grubu. Bu toplantıda nazik davetler için düzenleme kurulu arkadaşlarıma ve özellikle Bülent Hocama teşekkür ederim. Evet, birlikte olduğumuz bir tümör grubu. Baktığımız zaman her iki cinsiyette ortak üçüncü sıklıkta görülen bir kanser grubu olmasının yanında hem dünyada hem de ülkemizde ikinci mortalite nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu hasta grubunda mortalite oranı fazlaysa bunların yönetimi de önemli. Bakınız, başlangıçta metastatik olan hasta grubu az olsa bile sonradan nüks metastaz veya metastatik hastalıkta 5 yıllık sağ kalımlar çok düşük. Biz bunu nasıl artırabiliriz? Evet, moleküler sınıflamalar, hedefler belli hasta gruplarında artıyor ama bu hasta gruplarında tedavilerle moleküler hedefli tedavilerin yanında 5 yıllık sağ kalımlar evet %15-25'lere kadar geliyor ama bir grup hasta var ki bunlardaki sağ kalımlar 5 yıllık sağ kalımlar %55'lere kadar çıkıyor. Bunun çıkması da tek başına bizim tedavilerle değil, birlikte kombine tedavilerimizle ortaya çıkan bir başarı. Gerçekten buradaki etkinlik multidisipliner yaklaşım önemli. Peki biz onkologlar olarak veya hep birlikte tümör konseyi tek birlikte değil, birçok hedefimiz var yaşam sürelerini uzatmak yanında. Aslında bu hasta grubunda en önemli hedeflerimizden biri unresectable tümörü resectable hale getirmek ve metastatik olsa bile kür sağlayabilmek. Bugünkü konumuz bu. Evet, burada aslında görüntü olarak çok sevdiğim bir görüntü. Biz şu an kanserde birçok tümörde oligometastatik veya tümör yükü az olan hastalarda küratif potayı daha geniş bir alana yaymaya çalışıyoruz ve bunda da Tümör grubu olarak en başarılı olduğumuz grup da kolorektal kanserler olarak karşımıza çıkıyor. Bakınız, karaciğer rezeksiyonu olan grupla rezeksiyon olmayan grup, bu başlangıçta karaciğer rezeksiyonu olan veya daha sonra unrezektable'dan rezektable'a çevrilen hasta grubu olsun, ikisinde de etkinlik çok iyi. Evet, bazı hastalarda tavrımız, davranışımız değişebilir. 2014-2015'te Nature'da bu klinik skorlama ile alt gruplar yayınlandı. CMS 1, 2, 3, 4 diye biz alt moleküler grupları bulduk ama bunların sağ kalımları farklı olduğu gibi şu an rutin pratiğimizi tam moleküler alt tipe göre değiştirmese bile RAS, RAF yolağı bizim için çok önemli. Çünkü bu tümörlerin tedavisi değiştiği gibi prognozları da farklı. Bakın, tamamen wild tip tümörlerde karaciğer metastazı yoğunlukta olup peritoneal karsinomatozis nadirken RAS mutantta yine karaciğer metastazı fazla ama akciğer metastazı da biraz daha fazla bu grupta. BRAF mutant grupta ise karaciğer daha az tutuluyor, periton metastazı ile geliyor. Peki bunun ne önemi var bizde? Evet, metastatik olsa bile bu hastaların başlangıçtaki rezektabilite oranları veya sonradan unrezektable'dan rezektabiliteye dönme oranları wild tipte daha fazla, sonra RAS mutant, BRAF mutant grup biraz daha kötü. Başlangıçta hem unrezektabilite oranı daha fazla hem de rezektabiliteye karaciğer metastazını döndürme oranımız daha düşük. Bunun için biz şu an tümör lokasyonu ile ilgili başlangıç değerlendirmemiz yanında konversiyon cerrahisi için RAS, RAF, MSI değerlerini şu an kılavuzlarda onunla ilgili unresectable ile ilgili net bilgi olmasa bile artık biz güncel hayatımıza girmeye başladı. Tedavi hedefimizi bunlara göre oluşturuyoruz. Artık metastazektominin yanında birçok lokal tedavi, çünkü biz kolorektal kanserlerde en fazla kür sağladığımız hastalık. Evet, başlangıçtan kür hedefimizi net söylemediğimiz, sadece metastatik onkolog bakışıyla baktığımız guideline kılavuzlarımız bu şekilde. RAS wild tipte ve BRAF wild tipte sağ ve sol kolon oran ayırıp özellikle sol kolonda kemoterapi doublet anti-EGFR ajanlar güçlü ve sağ kalım katkısı sunuyor. Sağ kolonda ise anti VEGF modifiyleri bevacizumabın birinci basamakta daha etkili olduğunu, RAS mutantta yine ikili kombinasyon bevacizumab veya triplet tedavi. Niye tripleti niye seçeceğiz? İşte bunu birazdan konuşacağız. Yine BRAF mutantta da doublet veya triplet bevacizumab kombinasyonları olabilir. MSI high grup İmmünoterapi için bizim vazgeçilmezimiz olmuş durumda. Yani biz hastaları değerlendirip potansiyel rezektable'da bakın bu kılavuzun biz değişikliğini ne yapabiliriz? Potansiyel rezektable'da RAS wild tipte EGFR ajanlarını ekleyip ama RAS mutant veya BRAF mutantta üçlü kombine kemoterapi, hastanın fit olması, durumu, komorbid durumları birlikte değerlendirip rezektabiliteyi hedeflememizde artırabilir. Peki rezektabilite dediğimiz ne? Aslında işte zaten multidisipliner yapı buradan ortaya çıkıyor. Cerrahi ile ilgilenen dış merkez hocalarımızın ilk tanımlarını gördüm. Gerçekten de hani karaciğer rezervinin olduğu ve tamamıyla R0 rezeksiyonu sağlayabildiğimiz değerleri gösteriyorlar. NCCN'de benzer değeri gösteriyor. Burada hani merkezler arasında farklı değerlendirmeler olabileceği gibi birçok çalışmada rezektabilite oranlarını söylerken farklılıklar buradan çıkıyor. Şu an işte ESMO kılavuzunda oligometastatik dediğimiz hastalık grubunu sadece karaciğer değil, oligometastatik olarak aldıkları bir grup var. Bakın burada 1 ya da 5'e kadar olan metastazı veya 2 metastatik alan olması, ekstra hepatik olduğu zaman 2 alan olması ve kontrollü primeri kontrol edeceğimiz grup olarak daha kısıtlı bir bulgu gösteriyorlar. Peki bu sınıflamalar niye yapıyoruz? Bakın meta-analiz bize diyor ki metastazektomiye giden hasta grubu kötü ya da iyi grupta 3.8 aylık medyan, 3.8 yıllık medyan sağ kalımlar. Yani hedef 5 yıla kadar gidiyor. Peki hangi gruplar? Marker yüksekliği 200'ün üstünde olan grupların prognozu kötü. Bakın metastatik hastalıkta bile cerrahi sınırda negatif yakalamak ne kadar önemli. Metastaz sayısı başlangıçtaki önemli. Grade, lokal tümörün nod pozitifliği, tümör çapı ve ekstra hepatik hastalık. Evet, potansiyel rezektable hastalıkta bizim ana amacımız başlangıçtaki irresektable durumda rezektable hale dönüştürmek. Tedavi yanıt değerlendirmesini 6-8 hafta uzatmadan. Bunu birazdan slaytlarımda göstereceğim. Gerçekten biz rezektable hale gelip gelmediğini erken dönemde görmemiz gerekiyor. Çünkü evet yanıt alıyoruz ama bunun daha sonra post-op dönemdeki komplikasyonlarını ben medikal onkolog olarak cerrahımın yaşayacağı sıkıntıları baştan da düşünmem lazım. Cerrahi mümkün olduğu an olması lazım. Ve kemoterapiden en az 4 hafta sonra karaciğer metastazektomi için bevacizumab'dan itibaren de 6-8 hafta beklememiz gerekiyor. Evet, R0 bizim en önemli hedefimiz çünkü sağ kalım genellikle etkili görünüyor. Hedefe yönelik ajanlar öncesi doublet rejimlerle triplet rejimleri karşılaştırdık. Baktığımız zaman hem komplet cerrahi oranında triplet rejimlerin daha üstün olduğunu gördük tüm tümör grubunu karşılaştırdığımız zaman. Karaciğeri spesifik baktığımız zaman da %12'ye %36 R0 rezeksiyon oranlarını yakaladık. Yani triplet rejimler bir fark oluşturabilir gibi. Peki bevacizumab'ın katkısı var mı? Bakın az önce de bahsettim. Mesela burada inoperabilite için 4 metastaz ve üzerini, 5 santimi ve operasyon sonra karaciğer rezervsi yetersizliği olarak ayırt edilmiş.
Ve oksaliplatin kapasitabine bevacizumab ilavesiyle rezeksiyon oranları %40'ları yakalamış ve %20'de R0 rezeksiyon yakalanmış. Peki karşı kolda bevacizumab olmazsa FOLFOX versus FOLFOX bevacizumab görüyorsunuz sağ kalım figüründe burada evet anlamlı olsa da bir sağ kalım farkı az olarak var ama R0 olan hastalığı görüyorsunuz %22.8'de %5.8 R0 rezeksiyona ulaşmış. Demek ki hedefe yönelik ajanımızı uygun hastalarda vermemiz gerekiyor. Ama karşılığında ne kaybettiğimizi, ne yaptığımızı bu hasta hepimizin, ben sadece işimi verdim değil, cerrahi arkadaşım bu hastayı aldığı zaman bevacizumablı tedavilerde bakın 60 günlük morbiditelerde %3.4 iken diğer tarafta %13'lere çıkıyor. Demek ki tedavi süresini erken dönemde değerlendirip toksiteleri, kanama, yara açılması komplikasyonlarını birlikte iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Diğer ajanlarımız anti-EGFR ajanlarımız var ve bakın burada da farklı 5 metastazı sınır almışlar. Primer opere olup majör damar invazyonu alan hastalarla. Cetuximab'ın eklenmesiyle gördüğünüz gibi R0 rezeksiyona ulaşma %34 ve R0 rezeksiyona ulaştığımız zaman, yani bizim sistemik tedavilerle multidisipliner gücümüzü birleştirdiğimiz anda sağ kalımlar neredeyse 5 yıllık medyan sağ kalımlara ulaşıyor hastalar. Yine bizim normal birinci basamak panitumab prime çalışmamızda burada sağ kalım katkısı bakınız evet var, sağ kalım katkısı var ama bir R0 rezeksiyon, rezektable hale getirdiğimiz bir hastadaki sağ kalım katkısı yok. Hedefe yönelik ajan sadece karaciğer limitli hastalıkta %31'e versus %17. Demek ki moleküler hedeflerimizi EGFR wild tip hastalarda kullanmamız gerekiyor. Peki kemoterapiye cetuximab veya tek kemoterapi verdiğimiz zaman diğer panitumab ve cetuximab iki tane anti EGFR ajanımız var. Evet, genel sağ kalım katkısı oluyor ama diğer taraftan bakın objektif yanıt oranları ne kadar artıyor ve R0 rezeksiyon oranı %25'lerin üstünde %26'lara %8'ler gibi oluyor. Yani hedefe yönelik ajanları eklememiz gerekiyor. Meta-analiz ne diyor? RAS wild tip tümörlerde R0 rezeksiyon, objektif yanıt ve sağ kalımda hedefe yönelik ajanı eklememiz sağ kalımı artırıyor. Peki triplet tedavilere hedefe yönelik tedavi ekleyelim mi? Bu çalışmada hem R0 hem R1'i ilave etmişler. Burada baktığınız zaman ikili kemoterapi alan gruptan üçlü kemoterapi alan grubun total cerrahi rezeksiyon oranları belirgin artmış. Yani unresectable, hiçbir şekilde rezeksiyona gitmeyecek hastadaki yaklaşımımızda doublet tedaviler verirken seçilmiş hasta grubunda alt grubuna göre triplet tedaviler verebiliriz. Burada da özet olarak birçok çalışmanın sonuçlarını görüyorsunuz. Rezeksiyon oranlarına baktığınız zaman hedefe yönelik ajan veya triplet tedavide hastalarda ciddi bir katkı sağlıyor. Peki kemoterapi ilişkili karaciğer hasarını nereye koyalım?
İrinotekan steatohepatit yapıyor. Oksaliplatin hepatik sinüzoidal hasar yapıyor. Vasküler hasar var. Genelde 16'lık tedavi geçince toksite daha fazla ve ek patolojik katkı yok. Bevacizumab'da metastazektomide ne oluyor? Postoperatif komplikasyonlar artıyor. Daha önce oranları göstermiştik. Kazandığımız şeyin üzerinde artı eksimiz ne diye. Bakınız %2 bağırsak perforasyonu grade 3-4 kanama riski var. Onun için bunları tam hesap ederek gitmemiz gerekiyor. Yarılanma ömrü 20 gün ve son bevacizumab dozu ile cerrahi arasında 28 gün. En az bir ay olması lazım. İdeali 5-8 hafta gibi. Evet, uzun süreli bizim tedavilerimizde ne tedavi vereceğimizi konuştuk. RAS wild tipte hedefe yönelik tedaviyle ikili tedavi, diğer gruplarda mutasyon oranında bevacizumablı tedaviler veriyoruz. Peki tedaviyi ne kadar uzatalım? En başta söylediğim gibi. Şimdi bizim tümör markerları yüksek olan hastalar, belli hastalarda tamamen unresectable hastalarda marker yanıtlıysa biz iyi yanıt aldığımızı, klinik yanıt aldığımızı gördüğümüzü 6 kürde de değerlendirebilirim. Ama bu hasta grubu özel. Gerçekten bu hasta grubunu erken biz ilk 4 kürde değerlendirelim ki bakınız görüyorsunuz başlangıçtaki kür sayısı çok fazla arttığı halde potansiyel yanıt oranları belirgin değişmiyor. Bakın burada hedefe yönelik tedaviyle başlangıç yanıtlar daha iyi ama uzun süreli vermenin çok bir katkısı olmuyor. Neyi kaybediyoruz? Sikluslar arttıkça toksiteyi kaybediyoruz ve hepatik yetersizliğimizi arttırıyoruz. Yani bizim cerrahımızın post-op komplikasyonlarını artırırız birlikte. Bu başarı hepimizin hep birlikte başarısı. O zaman uygun tedavimizi ilk erken zamanda değerlendirme ve rezektabiliteyi sağladığımız anda hastamızı rezeksiyona vermemiz. Peki immünoterapi bunun neresinde? Checkmate 177 çalışmasında biz FOLFOX versus pembrolizumab etkili olduğunu gördük. İmmünoterapilerde gördüğümüz bir şey var ama rezektabilite ile elimizde data yok. Oradaki çalışmada progresyon olan hasta oranı %14-15, fazla bir hasta değil. Ama bakınız normalde bizim kılavuzlarda, önerilerde rezektabiliteyi biz sadece birinci basamakta değerlendiriyoruz. İkinci, üçüncü basamak kemoterapilerle öyle bir şey yakaladığımız yok. Ama burada bakın örnek bir vakada 41 yaş kadın hasta T3 N1M1 obstrüksiyonla LAR uygulanmış ve daha sonra FOLFOX ve FOLFIRI bevacizumab tedavileri almış. Sonra progresi olan hastanın karaciğerdeki progresyonu iki tane de yeni lezyonu gelişmiş. Hasta immünoterapi başlanmış. MSI NGS'de defect mismatch repair saptanmış ve pembrolizumab almış. Ve bu hastanın cerrahi sonrası tamamen fibrotik ve distrofik kalsifikan alanları gözlenmiş. Şu an kılavuzların arasında net bir data olmasa bile öneri olarak resectable veya unresectable hastalarda bu tedavi ajanların başlangıçtan itibaren denenerek, niye denenerek? Kemoterapiden farkı immünoterapiler hedef tümör antijenik varken kalıcı sağ kalıma götürecek en iyi yanıtları yakalayabilecek cevapları oluşturuyor.
Evet, şu an güncellemede biz artık oligometastatik hastalığımızı ayırıyoruz. Burada moleküler hedeflerimizi RAS wild type ise daha çok doublet, eğer RAS mutant, BRAF mutantsa burada hastanın durumu, genel durumu uygunsa triplet tedavilerle hastayı rezektabl hale getirerek, ama ana mesaj şu: tedavi süresini gereksiz uzatmadan rezektabilite yakaladığımız ilk anda multidisipliner yaklaşımımızı yaparak bu hastalarımızı tedavimizi tamamlamayı ve tedavinin en başında mutlaka moleküler markerlarla birlikte mümkünse MSI durumunda bilmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim.
Murat Hocam'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel sunusu için. Murat Hocam Akdeniz Üniversitesi Medikal Onkoloji'nin başında beraber çalışıyoruz. Çok kıymetli emekleri var bizim için de. Salondan iki soru alabiliriz. Buyurun Cüneyt Hocam.
Ali Hocam, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Ben sadece günlük pratikteki birkaç tane sıkıntıdan bahsetmek istiyorum. Soru değil benimki. Birincisi medikal onkoloji, rezektabilite kriteri diyorsunuz ya, rezektable ve unrezektable. Bunu sizce kim karar vermeli? Onu sormak istiyorum. Çünkü sahada şöyle bir şey var. Cerrah görmeden onkoloji doktorları bu rezektable ya da unrezektable diye hastayı yönlendirebiliyorlar. Bu birinci sıkıntı benim görebildiğim. İkincisi, sizin söylediğiniz gibi süreyi böyle 4 hafta değil, 4 kür değil 6-8 küre uzatıyorlar. Bu ayrı bir sorun. Ya da bir konseyde sunulduğu zaman ya da bir cerraha sordunuz mu dediğimiz zaman mesela sorduk diyorlar. O da biraz böyle kime sordunuz? O cerrah sadece obezite cerrahisi yapan bir cerrah mesela. Ona sorduk, o bilobar metastaz olduğu için çıkmaz dedi. Bu konulardaki fikirlerinizi alabilir miyim?
Hocam aslında bunun için bölümlerin hastalardaki sağ kalım katkısı aslında hep baştan beri diyorum, hepimizin katkısı. Potansiyel rezektabiliteyi en baştan radyoloji ve cerrahımızla birlikte konseyde karar verip birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü çalışmalarda bile hep farklı sonlanım noktaları görülmüş. Yarın hatta bir sunumumuz daha olacak. Orada bir slaytım olacak. Ona kadar olan lezyonlarda bile rezeksiyonlarla etkisi olan hasta grupları var. Onun için mutlaka hasta ve hasta doğalı üzerinde biz cerrahımız, radyasyon onkologumuz, nükleer tıpımız başlangıçta karar vereceğiz. Ben kendi kliniğimce özellikle bu cerrahi komplikasyonları arttırmak için erken yanıt potansiyel rezektabiliteyi mutlaka 4 kürde değerlendirmesi için zorlama yapıyorum ki bu değerlendirmeyi 4. kürde bu hastalarımızı en baştan cerrahımızla da konuşup, yani potansiyel rezektabiliteyi cerrahımızla birlikte karar verip ve hastayı 4. kürde de tekrar birlikte değerlendirme mutlaka.
Evet, başka soru var mıydı acaba? Ben bir paralel soru sorayım Murat Hocam. Şimdi gerçekten kemoterapi almış bir karaciğere daha sonrasında rezeksiyon yapmak çok ciddi ve sıkıntılı bir iş. Hele bir de volüm probleminiz varsa, yani kalacak karaciğerinizin kişiye yeterliliği azsa, bu kemoterapi almış ve steatotik hale gelmiş karaciğer bizi çok zorluyor. Burada bize ne tavsiye edersiniz? Yani sizle beraber biz bunu nasıl yönlendirmeliyiz? Bunu nasıl minimale düşürebiliriz? Hem biraz önce aslında söylediniz ama hani yabancıların eve götürülecek mesaj cinsinden bir şey, böyle bize bir hap bilgi <laughs> verebilirseniz çok mutlu olacağız.
Hocam tam az önce hocamızın sorusu da aslında bununla paralel. Dediğim gibi medikal onkoloji ve cerrahi, radyoloji, nükleer tıp birlikteliğini bırakmadan mutlaka 4. kürde erken yanıt değerlendirmesi ve bunu cerrahımızla birlikte yapacağız. Mutlaka bu hastalar 4. kürde değerlendirip orada hatta son slaytımda hocam gösterdim. 4 kürden sonra uzatmanın çok bir farkı olmadığı gibi toksisiteyi çok artırıyor. Karaciğer rezervini çok etkiliyor. 4. kürde mutlaka bu hedefi baştan koyacağız. Baştan koymamız lazım.
Evet. Buyurun Birol Hocam, mikrofona doğru yönelebilirsek. Evet.
Ya bence cerrah yeterli değil. Yani cerrah mı, hangi cerrah olmalı? Karaciğer cerrahı olmalı. Yani bu işlere alışık kişi olmalı. Gerektiğinde APS yapabilecek, two stage hepatektomi bilen kişiler olmalı. Bence yapılan hatalar buradan kaynaklanıyor.
Evet. Murat Hocam, başka yok galiba. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.